Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz öncelikle. Ben Yuşa, bayağıdır aranızda yoktum. Artık bundan sonra aranızda olmaya çalışacağım. Bugün yeni bir e, içerik çekmeye karar verdik. Yeni bir oyun bulduk. Yani yeni bir oyun bulduk derken bir oyunu e, devam ettirmek amaçlı burada bulunuyoruz. E, Ben Bilmem Elim Bilir yarışması başlıyor ve bugün aramızda sürpriz bir konumuz var. Evet, ilk konumuzu şu an çağırıyorum. Yarışmacımız İbrahim diyorum ve kendisini bekliyoruz. <laughs> Yarışmacımız İbrahim yürüyor, yürüyor.
Evet arkadaşlar.
Mükemmel bir
Merhaba arkadaşlar.
Evet, diğer yarışmacımız zaten bildiğiniz Ahmet Bey'i şu an davet ediyorum ve kendisinin gelmesini bekliyoruz hala. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Zaten Yuşa arkadaşımız girişi yapmıştır. Bu yarışmada İbrahim arkadaşımla ben e, yarışacağız.
Ben
Sen yoksun. Bu zamana kadar neredeydin kardeş? He?
Abim çamaşır.
Siktir git. Çık! Çık! Çamaşır asıyordum diyor. Yalana bak. Evet, artık oyuna yavaş yavaş başlayalım. Çünkü biz de e, heyecanlıyız arkadaşlar.
Geldim kardeşim. Kayıt tamam. Kaydı başlattım.
Evet sen. Bir bitmediniz ha. Çık!
Evet arkadaşlar, bizlere şu an neler bekliyor hiç bir fikrimiz yok ama elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız artık.
Elimizden geldiğince evet.
Yani.
Evet, şu an yarışmacılarımız gözünü kapatacak. Biz nesnelerimizi getireceğiz. Onlar bilmeye çalışacak. Evet, gözlerinizi açabilirsiniz.
Ay çok heyecanlıyım.
Hadi büyük hissediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle ee, kim hazırladı bunu? Sen mi hazırladın Eren?
Ben.
Eren hazırladı bunları. Bizim hiç haberimiz yok.
Eline sağlık.
Eline sağlık mı? Kek, <laughs> kek falan mı yaptınız? Ne yaptığını konusunda hiçbir bilgimiz yok. Kutu arkadan görünmüyor. David Copperfield yok yani burada. İbo sok eline. Besmeleyle.
Ya Allah. Evet.
Sanki kartonun içinde güvercin.
O ne lan?
Iy. Kaptın mı?
Kaptım. <laughs>
İbrahim video aç geldi herhalde.
Bu nedir abi?
Aa. Ay, aa dur.
Bu ne lan?
Oğlum ayı pençesi tuttum lan daha ne?
Oğlum bu nedir lan?
Aha. Iı, ağır bir şey lan bu. Kusmuk mu?
Yok.
Oğlum kusmuk gibi.
Daha neler?
Bir tatsana. Kusmuk gibi.
Üf.
Koklamadın mı? Tahin mi?
Hayır.
Kusmuk.
Hayır.
Akışkan mı?
Akışkan, kusmuk akışkan değil mi? Katı mı?
Bir saniye. Şu an hissetmeye çalışıyorum.
Aa. Aa.
Büyük hissediyorum.
Abi ya. Abi bu ne ya? Kur'an çarpsın.
Tada, ta, tadabilirsiniz. Tadı öyle.
Adama kokladım ben çünkü.
Tadılabilecek bir şey kanka bu.
Marmelata sigara külü mü döktünüz? Yemin ediyorum böyle bir koku var.
Herhangi bir karışım değil.
E.
Ne lan o? Dur.
Marmelat.
<laughs> Değil.
Değil.
Hayır.
Hacı şey mi? Ee, yağ.
Hayır.
Hayır.
Şey yağ, motor yağı.
Hayır.
Hayır.
Bir dakika dur.
Bunu bir insan kendi iradesiyle yemiyor. Bu yemek değil ya.
Ya bu yemek de.
Yenebilecek bir şey. O yüzden zaten.
Ama insan yemez bunu. Ben bu insanım, ben böyle bir şey yemedim.
Nar ekşisi.
Evet.
Bildi İbo.
Abi nar ekşisi nedir ya?
İbo.
Ayıya bak.
Evet, peçete alayım arkadaşlar.
Kapatın gözlerinizi.
Hemen burayı alalım.
Dur, bu ıslak mendilleri ellerine
Tamam.
Bir peçete, ıslak mendil bir şeyler alalım.
çabuk. Kapat, kapatma abi, daha getirmiyorsun.
Abi ağır kokuyor la. Sigara külü mü sıktınız buna?
Dökmüşüm oraya.
Nar ekşisi dedi la.
Bildi lan vallahi nar ekşisi olduğunu.
Yarışmacımız ödülü ne olacak?
Bana sana açıklarım.
He.
Sonunda <laughs> anlayabileceksin.
Bu kim la?
Altta calan, calan.
Ana bu kim lan?
Tamam hadi. Hadi kapatın gözlerinizi.
Abi bir tane
Peçete yok mu abi şimdi?
Şey.
bir, ab bir aboneyle bir gün geçir.
Aynen.
Tamam.
Çok.
İkinci ürünümüzde karşınızdayız arkadaşlar.
Keşke Yuşa oynasaydı ya. Nar ekşisini kokladım biraz önce.
Ben yedim abi, senden önce.
Sen karnın aç da o yüzden yedim. Tamam mı la? Şey gibi, fuhuş baskını gibi olduk aynı.
Tamamdır. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Tamamdır kardeşim. Açabilirsiniz gözlerinizi.
Evet.
Bunu benim bilmem lazım.
Sen sokar mısın? Ben sokayım.
Bismillah. Oğlum ben çok korkuyorum la. Bu şerefsiz canlı bir şey getirmişti.
Aa, soğuk bir şey var burada. Soğuk.
Daha sonra.
Soğuk ya, o düşündüğümüz şey olamaz.
Abi bu da yapışır.
Cıvık bok.
Yani sen buradasın.
Yok artık.
Ben bu kokuyu nerede görsem bilirim. Puding mi?
Puding.
<laughs> Ahmet bildi arkadaşlar, bir bir.
Ey puding, pudingi çok severim çünkü.
Bir bir.
Yiyebiliyor muyuz peki?
Pudingi mi? Devam edebilirsin.
Elimizi soktuk yani.
Yemek istiyorsan.
Ben sol elimi... Ay keşke sol elimi soksaydım. Tamam alabilirsiniz. Oğlum sen lan pençelemişsin lan. İki parmağını soksan yetiyor.
Alın abi.
Bütün hepsini değdirip yalıyor.
Şey yok ki.
Ee,
Biliyorsun ölç ölçümüz yok bizim.
Ama pudingle şeyin kokusu karışınca var ya çok midem bulan. Ama pudingin kokusunu anladım.
Evet.
Evet, gözlerinizi kapatıyoruz.
Üçüncü ürünümüzle karşınızdayız. Geliyoruz.
Ne koydular acaba?
Evet, devam edebilirsiniz.
Acaba?
Ama bunu tadarken gözlerinizi kapatırsanız, eğer gerek duyarsanız tabii ki.
Tadarken gözlerim tavana takıl. Öleceğiz mi?
Yok.
Çok korkuyorum ya.
Arkadaşlar bu cismimizi Yuşa'nın dediği gibi tatmak isterseniz gözlerinizi kapatın abi.
Ben başlıyorum arkadaşlar.
Aa, Tatcan mı?
Yok.
Tat yani.
Oğlum burada bir şey yok gibi. Bu ne?
Aa, böcek mi?
Bu ne?
Buna. Anne çekemedim. Maydanoz mu lan?
Yok. Tutayım şunu.
Şerefsizler ne var lan bunda? Abi canlı koymayın dedik size ya.
Bir dakika ya.
Senin elin miydi o? Bir şey fırladı elime.
Yok, ben tutuşturdum eline de.
Uf, elime mi tutuşturdun?
Evet.
Abi elime bir şey verme ne olur bak. Hı.
Aa.
Bir dakika dur.
Ay.
Bu soyulan bir şey herhalde değil mi?
Ot lan bu. Aa.
Soyulan bir şey.
Aa. Anam.
Dur bir dakika, ben bunu soyacağım şimdi.
Ay. Abi bu tırtıklı lan.
Soymak üzere. Dur dur.
Ne lan bu? En gerekli yılan mı? Ay parçalamış adam.
Mısır abi.
<laughs> Doğru, İbo bildi iki bir.
Mısır mı la? Abi bu her şeyi yiyor ya.
Evet.
Harf işte la.
Ben bilmem elim bilir dedik, ağzım bildi diyor.
Mısır. Başka türlü nasıl bileyim abi?
Nar ekşisinin kokusu hala elimde.
Evet, şimdi dör, <laughs> dördüncü ürün.
Tamam hadi. İnşallah İbrahim böyle zehirli bir şey gelir, onu da yersin de ölürsün.
Buyurun Eren Bey.
Yok abi.
Ne bulsan yiyorsun lan, o adamlar oraya ne koysa yedin lan.
Açım lan aç.
Döner ekmek koyuyorlar dürüm.
Evet.
Açabilir miyiz?
Tabii ki devam edin.
Tamam açtık.
Çekil
Bu
İşte şimdi
bak.
sefer önceliği sana vereyim ya, buyur.
hapı yuttunuz.
Kesin kötü bir şey var bu.
İşte şimdi hapı yuttunuz beyler, haberiniz olsun.
Ya hap mı?
Hap.
Tamam pardon.
Bir devam et. Alkışlar beyler.
Ay.
Bu mudur yani?
Yok değil.
Diken.
Hayır.
Ay. Bir anda elim bir şey kapıyormuş arkadaşlar. Bir anda.
Ben dayanamıyorum. <laughs>
<laughs> Çok açım, dayanamıyorum.
Adam bak. Den den den.
Bu ne lan?
İbrahim yedi bile lan. Iı mı?
Eee, he.
Dur. Ne lan bu?
Yumuşak bir şey parçalanıyor da.
Yumuşak. Ay soğuk da. Kardeşim elimi kapıp durma fare gibi ya. Vallahi adam elimi kastırıyor bak, elimi kastırıyor şöyle iki parmağıyla morardı elim.
Senin elinin burada ne işi var? Abi burnuma kötü kokular geliyor.
O zaman yenecek bir şey değil. Yoksa sen hemen yerdin.
Yani.
Ay e, e dağılıyor lan. Çamur mu?
Bir dakika dur.
Ay çamur çamur çamur. Ne koktu?
Balık.
Ne balığı?
Ton balığı.
Allah'ım!
<laughs>
Lan ne balığı lan? Lan ton balığını benim niye düşünmedim ben ya? Hacı ikimiz bildik sayalım. Ben bunu ikimiz bildim.
İbo bildi.
Yarımşar puan. <laughs>
Balık bildi oğlum adam. İlk önce balık demedi mi İbo? Yuşa.
Evet.
Tamam, İbo bildi. Ağlama.
Her zamanki gibi.
Balıkta kaç kaç oluyordu ona baktın mı?
Olta da atmadım.
Beşinci ürünümüzle karşınızdayız arkadaşlar.
Durun daha gözlerinizi açmayan verir.
Ahmet. <laughs> Olta da atmadım ama balığı bildim, gördün mü?
Hazır.
Fight!
Dayanamıyorum.
Abi bu adamı aç getirmeyin ya. Vallahi bak buraya canlı bir kedi medi koysaydınız onu da yerdi. Ne oldu ki?
Ne malum gelmeyeceği?
Canlı bir şey mi var? Ben kediden korkarım bak.
Yok. Gayet cansız.
Nereden anladın? Ay.
O benim elim.
Ya kardeşim eline
Benim de. Bu nedir abi, ıslak ıslak bir şeyler var.
Islak mendil mi? Aa! Abi sırtı var lan bunun. Bastırınca inen sırtı var.
Oğlum endişeleniyorum.
Endişeye mal yok endişe. Ay. Abi e, abi eline
O elim elim. Abi bunu niye ikiye falan böl bölün, bölünmeyecek bir şey mi bu?
altına sıçırtırım işte sen öyle.
Şunu bir ters çevireyim mi?
Abi bi, bi, ne vardı orada tersi?
Nerede lan?
Aa şey mi, helva mı?
Hayır.
Helva. Aa, aa dur İbo dur.
O senin elinde mi?
Aa sırtı var bunun. Derisi var. Dur la. Oğlum bu şey la.
Adı aklıma gelmiyor. Şu an kullanıyorum arkadaşlar. Mutfak süngeri, sünger, sünger, bulaşık süngeri.
Bak.
Ne lan pezevenk?
üç iki.
Tam ben diyeceğim. Adam bulaşık dedi, sünger dedi.
Hayır.
Az önce de, az önce de sen oğlum balık dedim falan seni saydık.
El ayağına dolandı.
Adam bildi yani.
Aynen.
Tamam doğru. Hak verdim.
Ama tabii.
Helal olsun. Böyle şeyler yapma. Boşta bulunuyor.
Hadi kapatalım.
Evet, gözlerinizi kapatın. İbrahim Bey.
Altıncı ürünle karşınızdayım arkadaşlar.
Ekrana gösteriyorsunuz mu? Ek- yani izleyici bunu görebiliyor değil mi? Ya da o alta...
Yok, on, onlar da bilmeye çalışıyor.
He, he bir sen biliyorsun he. He bir sen biliyorsun.
Ha, onlar da biliyor. Geldi ama sen açma. Tüh lan, keşke söylemeseydim.
Devam et.
Aa, tabak var önünde. Aa,
İki tabak var önümüzde.
Aha.
ay. Ne oldu?
Yumuşak.
Aa. Eee.
Oğlum elime dokundukça dokundukça şey oluyor bu.
Iıı.
Şekli bozuluyor. Lokum mu lan bu?
Aa. Aa, sünüyor.
Kötü kokular gelmeye başladı.
Allah belanızı versin. Bok mu getirdiniz lan?
Hayır.
Hacı ye dondur.
Öyle bir şey varsa.
Ama dondurucuya atamazlar. Çiğ köfte lan.
Hayır.
Oo.
Yok ya, bu şey değil. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Hacı bu ne lan, soğuk.
<laughs> Bu hala sıcak. Sıcak.
Sıcak mı?
Bana sıcak tarafından dök.
Isıttın oğlum elini mıncıklaya mıncıklaya.
Aa.
Ne yapayım abi, başka türlü bunu nasıl anlayayım?
Mıncık İbo karşınızda.
Şöyle yap. Şey mi lan, biber salçası mı? Ha, çünkü biberi hissettim.
Köpek balığı mısın?
Biberi hissettim hacı. Gerçekten elimi bayağı gezdirdim. Biber salçası.
Önceki hayatında av köpeği falan mı?
<laughs> Üç üç.
Hacı yok, elimi gerçekten ilk önce kına geldi aklıma. Söylemedi.
Abi iğrenç iğrenç kokular gelmeye karıştı abi şu an.
Kına, kına da niye biliyor musun? Soğuk olduğunda donar kına arkadaşlar bu arada. Kına geceme bekliyorum.
Sıra gecesi, kına gecesi değil.
Sen evlisin, abartmıyor musun?
Öf be.
O yüzden sıra gecesi.
Evet, sıraya geçeceksiniz. Salçayı yakmışlar.
Gel. <laughs>
Yedinci ürünle karşınızdayım arkadaşlar.
Ya.
Hazır mı?
Düşürüyordum, durun bir dakika.
Hacı bir dakika, bir dakika, bir çık, bir çık, bir çık, bir çık.
Çık dışarı hocam, çık.
Ha. Bakın arkadan konuşmayın. Gülmekte sesle eşek gibi kişnemeyin. Bak bunlar bizim için çok önemli.
Hazır.
Ne çabuk hazır lan. Hazır mı?
Hazır oğlum, hazır, tamam da.
Ben hazır değilim ya.
<laughs>
Hazır hissetmiyorum.
Abi bu oyunu aç karnına...
Hocam, hocam Ahmet'in karnı ağrıyor. Lavaboya gidebilir miyiz?
Abi bu oyunu aç karnına oynamayacaktık var ya, yemin ediyorum. Abi biz niye videoları hep aç çekiyoruz lan? Aa.
Oğlum biz genelde açız.
Oğlum biz ne zaman...
Ay.
Sorun tam olarak burada.
Oğlum git ya.
Ne geldi?
Sürüngen mi lan?
Eh.
Canlı bir şey. Yani daha doğrusu canlıymıştı.
Aa.
Yani daha önce canlıydı.
Canlı.
Ben ne dedim sana, bu bak bu ıhtapot, ıhtapot mu? Istakoz, ahtapot falan git ama ıstakoz değil, sert oldu.
Önceki hayat. Oğlum bu ne?
Aa, aa, elime bir şey zıpladı. Kurbağa mı lan?
Olabilir mi lan?
Hayır.
Elime zıpladı. Yemin ediyorum bak bir şey elime zıpladı ya.
Oğlum benim tabağımı terk etmiş lan bu.
Abi zıplayan bir şey la. Dur beklerim, zıplayacak.
Yo, dur parçası burada kalmış.
Ayağını mı kopardın hayvanın lan?
Bilmiyorum ki. Ama sıçradı yani. Şuna bir bak bakalım Ahmet.
Ha. E, kafasını tuttu bir şey. Uy inşallah ısırmaz. Ana. Dur lan ben bunu biliyorum. Bak şöyle ben hep böyle tutarım bunu. Dur. Abi bunun kanadı var. Tavuk mu la?
Üf, tavuk.
Tavuk mu bu? Tavuk kanadı.
Tavuk tavuk.
Onaylıyorum.
Ahmet dört üç önde.
Arkadaşlar avans veriyorum.
Ey.
Avans veriyorum.
Evet.
Ne avansı lan?
Tavuk çok belli olmuyordu da. Yani.
dört üç önde mi?
dört üç önde kardeşim.
Abi ne yaptım ben?
<laughs>
Ben gez...
Yapmamam gereken bir şey yaptım.
Yeniliyorum.
Babam eve gidince kızacaktı.
Çok heyecanlıyım. Sen?
Ahmet.
Abi o tavuk nasıl zıpladı be bana?
Daha ölmemiş.
Sen abi sen alıp...
Gezen tavuk bu, gezen tavuk bu.
<laughs> Namussuz.
Bu alıp atıyor mu la? Bunu izliyorsunuz mu? Eliyle atıyor mu bana doğru?
sekizinci ürünle karşınızdayız arkadaşlar.
Hayır lan sıçradı.
sekizinci ürünümüzü getiriyorum.
Eren koymadan söyleme. Acı bir kuru pasta falan varsa şuraya yana koyun, bilince yiyek ya. Vallahi bak.
Aynen aynen. Vallahi samimi söylüyorum, içim dışıma karıştı ya.
Of. İkram yolla, ikram yolla.
Devam.
Yani hazır mı?
Hazır, devam oğlum ya, Allah Allah.
Ha.
Devam diyorsak devam yani.
Devam ne abi? Hazır diyeceksin yani.
Hazır.
Tamam. Hazır ve nazır.
Abi dilenci değilim abi.
Açsana oğlum gözünü ya.
Açamıyorum.
Geldik Ahmet.
Bak sanki yıllardır otobüste seyahat ediyormuşum midem bulanıyor, yemin ediyorum bak.
Toz ticaretine mi başladın?
Aa, aynen. Şey la bu. Ne? Yorumlara yazın.
Tuz mu?
Hayır.
Tuz olabilir la harbi çok.
Şeker?
Hayır.
Şekerli bir şey o zaman.
Hayır. Evet.
Nescafe lan bu.
<laughs>
Oğlum tavuğun kokusu iyi kesilmiş ya.
İbo dört dört yapıyor.
Aa evet.
Nasıl bildin lan? Ha şekerli bir şey dedi o ara değil mi lan?
Yani.
Ben de yemin ediyorum karabiber neyi sandım bak. Şekerli bir şey dedi ne? O bize hani şeker gibi, aa şeker deyip acıyı tattıracak gibi geldi.
Bir de toz yani dikkatimi çekiyor bu tarz şeyler. Ahmet, heyecanlı mısın?
Hı? La heyecanlı değilim de vallahi ateş bastı, kusacak gibi.
Abi bak şimdi şöyle bir şey var.
Şimdi o geliyor.
Bunlar şimdi duracak duracak.
Turnayı gözüme o geliyor falan diyor.
Yok vuramayacaklar da.
Dokuzuncu ürünle karşınızda arkadaşlar.
Ahmet sona yaklaşıyoruz gibi.
Geliyor.
So- sona değil de.
Neyse sonunu düşünen kahraman olamaz. <laughs>
Evet.
Şu an sana bakışım.
Hazır, hazırız şu an.
Hazır. Evet.
Yemin ediyorum başım dönüyor.
Hadi aynı anda ya, haksızlık oluyor. Bir, iki, üç.
Allah! Abi bir de diken miken oluyormuş.
Abi keşke sert şey yapmasaydık.
Sen sus.
La bu ne oğlum?
Dokunmadım ben hala.
Ben dokundum da kayıyor bu elimden.
Uy.
Aha patladı.
Aa.
Patladı.
Ey merak ettim. Aa.
Seninki de patladı mı?
Tabak mı?
Yavaş yavaş. Ya oğlum öldüreceksin.
Dağılıyor.
Oğlum bana yer kalmıyor.
Öldüreceğim mi?
Asi.
Ne oğlum bu?
Oğlum elinden bana yer kalmıyor la. Pençemle kapatıyorum.
Bir, bir tane mi tabak?
Bir tane tabak var. Az da az da Ahmet yesin hadi.
Abi söyleyin ya, bir taneyse bir tane. Hadi Ahmet kardeşim.
Sen çok
Ahmet sen bir şey soracağım sana.
Abi bak.
Bir şey soracağım. Dağılmış mı seversin yoksa bütün mü?
İshal mi?
Yumurta.
Yalan. Ay.
Ey.
Iıı.
Ey biskolata.
Ey. İğrenç oldu.
Çok güzel düşündüm.
Abi şu an mix yani mix.
beş dört önde bu.
Aa bir şey kırdı orada.
Orada demin bir avans vermiştim ya. Kapatalım istersen.
Kapat.
Kapatıyoruz.
Allah'ım canlı bir şey kırmış olamaz ya.
<laughs> Bu yo dokuz beş dört önde, aynen onuncu.
on on.
onuncu üründe karşınızda arkadaşlar.
Hı?
Hazır mıyız?
Oğlum bunlar son dakika
Hazırız.
Hazır.
yemin ediyorum bak canlı bir şey getirecek bak.
Hazır dedi, tamam.
Hazır hadi hadi.
Canlı bir şey var mı?
Var.
Harbi mi?
<laughs>
Tamam lan.
Bak bu var ya bir şey kırdı, canlı olamaz.
Yani. Sen o zaman bir yokla bakalım, bir karıştır.
Senin eline zaten ben
Tamam, ben şu an sana şey veriyorum.
dokuz ürünün yedisinde senin elin... Ay.
Tamam, elini yokla ya.
Tadına bakmak isterseniz gözünüzü kapatın, korkarsan korkar ya korkmayın diye.
Niye gözümüz açık? <laughs> Mı olur bu?
Ben uyarayım yani de.
Söyle söyle fanus ne var içinde? Aa.
Şey mi?
Ee.
Biraz da ben kurcalayayım mı?
Billur mu?
Hayır.
Biraz da ben... Anam.
Ay.
Oo!
Ee. Aa. Aa bu ne?
Bu ne lan abi?
Ee, bayağı şey yaptık biliyor musun? Bir temas ettim lan.
Canlı değil ya. Ya da ölmüş tarafı mı denk geldi bana?
Ay ne? Ne var Eren bende? Aa.
Biraz da seninkini yoklayayım mı?
Abi billur gibi ya yemin ediyorum bak. Billur tuz.
Dur.
Salata.
Dur ezeceğim bunu. Dur. Ya da dur kendiminkini.
Soğan mı lan? Ay. Aa.
Dur.
Tadına bakın arkadaşlar.
Aa.
Tadına değil. Abi elimiz pis ya gerçekten.
Yani gö yani bir yeriniz yiyorsa.
Ben bakacağım. Abi bir şey acı bir şey olabilir bu. Dur lan. Dur.
Dur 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 ben.
Aa, içi de var. Ben buldum. Ben buldum.
Dur aha koptu lan. Bir parçasını alsam olur mu?
Abi yok bu salatalık değil.
Hayır.
Salatalık içe çökmez böyle.
Dur.
Aa. Ne lan bu?
Ama salatalık gillerden bir şey ya. Değil mi?
Gillerden evet.
Tadına bakan kazanır beyler, ben söylüyorum.
Şöyle tuttum muydu? Tuttum muydu? Aa aynen.
Koklayacağım.
İ- İbrahim Bey zaten rendeliyor şu an.
Ya.
<laughs> Evet.
Abi.
Gözünü kapat da ağzı tadına bakacağım.
İbrahim Rende.
Tamam ben gözümü kapatayım, sen tadına bak bakayım hadi.
Ne lan bu? Abi.
İbo bakma İbo, şerefsiz İbo.
Abi bunun dışı kaygan la.
Bakmıyorum vallahi bakmıyorum.
Tamam bir bakabilir artık ben. Ben çünkü seçtim. Dışı kaygan bunun bak. Salatalık dışı kaygan. Acurunki tırtıklı.
Çekirdeği falan var mı acaba bakalım mı?
Abi yemin ediyorum ağır bir şey kokuyor. Biber gibi bir şey.
Öf. En son yumurta vardı. Yumurtayla bunun uyumu hiç iyi değil arkadaşlar.
Yalan.
Vallahi. Aha gitti.
Balık mı? Ama yok balık.
Değil.
Hayır.
Ahmet.
Bir ısır la, ısır la bir.
Biber mi?
Şey mi lan bu? Kabak mı?
Hayır.
Kabak tırtıklı. Aa. Küçükken yediydim. Patlıcan mı?
Aa gördüm ya.
Patlıcan ya.
Abi sen onu niye çıkarttın?
Abi bayağı zor la.
Bana desene gözünü kapat ben çıkarttım diye.
Ben ben dedim artık ben çıkardım bunu kutudan. Özgürlüğünü ilan ettirdim.
beş beş oldu artık son ürünümüz.
Ama çok güzel bir şey.
beş
Bunu
Tamam neyse.
beş ve son ürün ve buna dokunabilen kazanacak desek daha doğru olur
bunu bilen kazanacak yani.
Yalan.
arkadaşlar.
Allah'ım inşallah gönlüme göre ver ya.
Amin.
<laughs>
Arkadaşlar görün neler çekiyoruz değil mi?
Video
Kapatalım mı?
Kanalımıza kanalımıza abone oluyor musunuz?
çekiyoruz ya.
Hayır. Yorumlara yorumlara kısmına yorumlar yazıyor musunuz? Hayır. Hiç yorum yazan yok.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim Ahmet, bir dakika. İki tane dislike atan arkadaş var. Onlar bir yorumda kendini belli ederse.
Yok, yine dislike atabilirsiniz arkadaşlar.
Yo yo şey olarak değil yani. O da.
Ya hacı şimdi adam kalkıp da ben senin partine oy vermedim diyor mu şu anki durumda? Demiyor.
Ama herkes verdim diyor.
İşte ona dislike atabilirsiniz bak gerçekten. Performansımızı bunu yapmayacağım.
Barcelona. Barcelona evet.
Performansımızı evet beğenmiyor olabilirsiniz gerçekten. Yani konum itibariyle videonun çekilişi, ilerleyişi dislike atabilirsiniz. Ama yorumlarda da bizim kusurumuzu bize söyleyin ki biz de düzelmeye çalışalım. Yani hep aynı kusurla gitmeyelim.
Yani yani.
Bizi pohpohlayın demiyoruz. Dislike atıp kötü yorumlarınızı da atabilirsiniz yani. Biz şey değiliz yani böyle bizim egomuzu şişirin, yok balon şişirin falan değiliz.
Ama fikirlere her zaman için açığız arkadaşlar.
Evet.
Boş yapmayın, beyin geç.
Yemediğimiz bok kalmadı.
Yani patlıcan nedir yani yumurtadan sonra?
Hadi bakalım başla. Yeniye mi geçiyoruz?
Kapatın gözlerinizi arkadaşlar. Son nesne demeyeyim de ya da son bu can, canlı bir şey olduğu için son şeyle diyelim.
Cisim, cisim mi?
Abi canlı gelmesin ya.
Yaratık, yaratık o zaman. Canlıysa.
Son bir dakika, önceki şeyi kaldırmam lazım önce, bir saniye. Şunu bir alayım.
Ya.
Evet.
Yoksa onu yer mi getirdiğin şey?
Aa o dur ne olabilir? Güve şey la bunların kuşu var ya onu mu getiriyor acaba?
Uçar oğlum o, durur mu?
on birinci ve son ürünümüz geliyor.
onuncu yalnız.
O, onu atladık herhalde orada.
on, on bir pardon on bir pardon.
on bir la on bir la.
beş beş değil mi oğlum?
Evet.
beş.
O kadar şeye
Valla.
E, iç, iç savaş çıktı şu an.
o kadar şey elledim ki arkadaşlar.
Final round.
Evet şimdi de ellemeye devam edeceğiz.
Dur bir dakika bekleyin. Şunu, şunu bir durdurayım da.
Abi dur ya saldıracak.
Bekle bir dakika. Şunu bir durdurayım da. Heh.
Aha! Abi canlı getirmeyin ya.
Heh. Tamam dur.
Bak arkadaşlar benim böyle
Okey. Tamam.
Neyse bağladık. Evet gözünüzü açabilirsiniz.
bağladınız mı?
Hazır. Hadi.
Küpek. Küpek mi lan?
Bir dakika.
Hazır hazır.
Dur hadi konuşalım.
Tepki verebilecek bir canlı değil kanka.
Nasıl bir canlı abi?
Aa.
Ama
Şey mi? Neydi o? Amip. Tek hücreli bir canlı mı yok?
Abi şöyle yapıyormuşum. Gerçekten böyle tavana yapışan bir şey oluyormuş.
Diye ısırsa ne yaparsın?
Sen elin ısırdı zaten beş altı.
Abi ben güvenemiyorum ya.
Güvenemem servetime, malıma.
Biraz hadi gaza getirin de elimize sokalım.
Aa, tuttum. Ay elime geldi. Poğaça mı lan bu yoksa?
Tuttun mu lan?
Bize pek mi atıyorsun?
Ha poğaça, şu an poğaça.
Ha poğaçaysa yiyeyim zaten.
Bir tane mi var? Tap ananı.
İki tane. <laughs>
Bu ne lan?
İki tane var.
İki tane mi var? Toslumbağa ama kaplumbağa.
Oğlum.
Tüylü bir şey kanka.
Ne?
Tüylü bir şey.
Tüylü bir şey mi?
Evet.
Evet.
Nasıl canlı oğlum o zaman bu?
Iıı.
Ayağı ayağı yok bunun, nasıl canlı?
Ayaksız canlı yuvarlanarak gider.
Kanka canlı.
Tüylü dedin değil mi?
Evet.
A, G, A, A, harbiden tüylü la.
Tüysüz olsaydı.
Git.
Oğlum bu çok da canlı değil lan.
Ee.
Yarı canlı.
Ee. Ay kafası nerede bunun?
Kabuğu soyuluyor mu?
Bir vurumluk canı var yani.
Aa.
Vuracağım bak.
Aa dur. Aa.
Ahmet, bundan bir şey anlamadım.
Aa.
Doğu benim elim elim. Sakin ol. Benim Ahmet.
Dur la bu bu bir
Şunları değişik mi abi şunu?
Ben <laughs> Aa! Elim, oğlum ya elime atmışsın, korktum yemin ediyorum.
Ben bilerek yaptım onu. Ama şey olarak.
Şerefsiz sabahta tabağa at.
Ahmet.
Aa. Aa dur la. Aa! Abi içinde oyuk var.
Ben onu ezdim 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 ben onu. Ezdim.
Öldürdün mü lan öküz?
Ezdim.
Abi bu nasıl bir tadına bakacağım ya.
Yok, kokusu da gelmiyor. Karışmış ki o kadar.
Bak şurada oyuğu var. Ne acaba? Sanki şurada ayna varmış gibi bakıyorum ya sürekli. Dur la bu.
Gözükse keşke.
Abi bu ne la, tüylü müylü bir şey.
Ahmet bunu ben ezeceğim ya, dayanamıyorum.
Abi ezme bak. Bak meyve bu. Şerefsin bir meyve. Ya da patates değil. Domates de değil. Çünkü tüylü.
Ahmet senden mi benim düşündüğümü düşünüyorsun?
Ne?
Şeftali.
Şeftali. Ben bunu yerim. Vallahi yerim ben bunu.
Evet.
Ödülümüz buydu arkadaşlar. Aynen. Ne ödülümüz var mı?
Evet o zaten sonu, sonuncusu ödül <laughs> zaten sizin için.
Şeftali.
Bunu güzelce yıkayalım mı arkadaşlar?
Nedense bu hayatta en çok sevdiğim şey ne var lan?
Şeftali.
Oğlum sen videoda görünmeyeceksin, cezalısın. Geçen videoda osurmuşsun, yorumlarda yazıyordu.
Hayvan herif.
Şeftali vermem kardeşime. Elini çek bakayım.
Gel bana da böl.
Dur ben ben sana şimdi güzel güzellik
Şeftali hayır, şeftali falan yok.
Bana da böl lan.
yapacağım. Tamam böleceğim.
Tamam.
Evet dur.
Evet arkadaşlar, ee...
İftar soframa hoş geldiniz.
Şefinkinden şeftali.
Yuşa sen de yiyecek misin?
Yuşa, ne güzel bak.
Al kardeşim sen de
Şeftali.
Şöyle yiyelim abi.
Dur nasıl olacak?
Yuşa da sen paylaş.
Dur.
Bak.
Sen bunu al.
Dur.
Şunu da bölsene, karnım çok aç.
Böleyim kardeşim.
Vay be.
Bunu çok
Keşke ekmek getirseydim.
Bu arada kanalımıza abone olup şeftali yemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Şeftalinin,
şeftali.
Like atın.
şeftalinin faydalarını aşağı bırakıyoruz. Bir de abone olursanız sonra.
Buyur kardeşim, çekirdeksiz tabi.
Emojilere, pardon yorumlara, yorum sonunda şeftali.
Oğlum göz hakkı oluyor ya.
Şımarma.
Şeftali çok pahalı bir şey değil abi.
Her nerede yaşıyor?
Ya böyle kapatma.
Eğer şey olur, hani canı çeken olursa bana e, adres bilgilerini
Tamam tamam tamam.
İban atsın.
gönderse <laughs> İban atsın beş liralık şeftali bizden.
İban.
Abi bizim ödülümüzü siz niye yediniz? Eren'e bak, bitirmiş ayı.
Ya arka planı zaman o kadar da olsun yani, aç mı gezelim burada?
Tabi tabi arkadaş arkadaşların
<laughs> Sabahtır dokunup duruyoruz, biz ne yapalım arkada?
Canınız acı.
arkadaşların emeği büyük.
Neyse kapanış yapıyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Böyle içeriklerin gelmesi için gerçekten
Bire bas.
üçe bas.
Üç.
Kanalımıza abone değilseniz abone olun.
İki.
Bir saniye beyler.
Bir.
Bak ciddi iş konuşuyorum.
Bence, bence olmuşlardır ama ya.
Aboneyseniz zaten çok abonemiz var çünkü.
Hmm.
Aboneyseniz çıkın bir daha girin. <laughs>
Yani heyecan katın. Yok çıkmayın ne olur bak siz çıktıkça.
Hareket olsun, hareket.
Yorum atın.
Nerede hareket orada bereket.
Oğlum bir kapanış yapacağım. Anasını yorum atın.
Dur hadi. Evet Ahmet, söz sende.
Tamam mı? Bol bol yorum atın. Videolarımızı beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
Yesen oğlum.
Bir de
Kapan.